İzmir'deki yıkıma neden olan 6.6 şiddetindeki depremin ardından gerçekleştirilen hasar tespit çalışmalarına göre ağır hasarlı olduğu tespit edilen binaların yıkım çalışmaları devam ederken, ortaya çıkacak molozlar için kentteki hafriyat sahaları ve moloz döküm alanlarının yetersiz olduğu iddia edildi. Kemalpaşa'daki döküm yerinin yetersiz olduğunu ileri sürerek geri dönüşüm tesisleri kurulması gerektiğini ifade eden Ege Hafriyatçılar Kooperatifi Başkanı Bekir Arduçlu, çok yakında moloz dağları ile karşılaşabileceğini söyledi.
Her bölgede geri dönüşüm tesisinin kurulması. Çünkü bu malzemeyi aynı zamanda tekrar ekonomiye kazandırmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü İzmir'de bir tek yerde var. Yelki Seferihisar tarafında. O da bu molozların sadece tuğla olmayacak içinde, beton kırığı olmak kaydıyla alıyor. Tabii ki bu binada gördüğümüz gibi içinde her cins, her çeşit malzeme var. Bir deprem oldu ama asıl deprem bir ay veya 2 ay sonrasında bu binaların yıkıntıya başlandığı takdirde her sabahları kalktığımızda nerede bir boş arazi varsa oralarda moloz yığınını görmek mümkün. Çünkü döküm yeri yok yani.
İzmir'deki depremin ardından ciddi anlamda moloz sorununun gündeme geldiğini söyleyen Arduçlu, her bölgeye bir döküm ve geri dönüşüm sahası açılması gerektiğini söyledi.
İzmir'de ciddi anlamda moloz sorunu var. Bununla ilgili döküm sorunlarımız var. Şu anda çevre şehirciliğimiz 50'ye yakın acil binanın yıkılması için Kemalpaşa'da bir döküm yeri açtı. Buradaki insanların, bu molozların içeride insanların eşyasının olduğu, özel zinetlerinin olduğunu savcılık tarafından araştırılacak ama 506 tane şu anda yıkılması gereken 2 gün öncesinde binanın tabi bu bugün itibariyle belki 600-700'lere buldu. Onlar için döküm yerinin olmadığı. Daha öncesinden biz bu komisyonla ilgili büyükşehir temsilcilerimiz, ilçe belediye başkan yardımcılarımızla birden fazla toplantılar yaptık. İzmir'de esas sorunun bu depremden öncekisinde de moloz döküm alanının olmadığıydı.